Merhaba gençler, Fizik Olik kanalımıza hoş geldiniz. Bu koronavirüs sebebiyle öğrencilerimize katkısı olsun diye Fizik Olik isimli bir kanal açarak orta öğretim fizik derslerinize yardımcı olmaya çalışacağız. İlk konumuz elektrostatik kuvvet. Augustin de Coulomb isminde bir fizikçi arkadaşımız aynı cins yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker diyoruz. Bunu araştırmış. Q1 ve Q2 yüklerinin arasındaki uzaklık D kadar ise bu iki yükün birbirine K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare büyüklüğünde bir kuvvet uyguladığını söylemiştir. Şimdi bu uygulanan kuvvetin büyüklüğü, atıyorum bu artı 2Q, bu eksi 10Q olmuş olsa acaba artı 2Q mu çok çekecektir, eksi 10Q mu çok çekecektir sorusunun cevabını araştırmak istersek Q2 yükü K çarpı 2Q çarpı 10Q bölü D kare ile çekerken diğer yükümüz de K çarpı 10Q çarpı 2Q bölü D kareye çekecektir. Dikkat ederseniz çarpımlar aynı, 20Q kare bölü D kare yapıyor. O zaman kuvvetler birbirine eşittir, yönleri zıttır deriz. Buradaki K katsayımız ile ilgili konuşacak olursak K 9 çarpı 10 üzeri 9 kullanıyoruz. Boşluğun elektriksel geçirgenliği veya dielektrik katsayısı da diyoruz buna. Ortam değiştiğinde, yani yüklerimizi örneğin su içerisine koyarsak 80 kat artacağını söyleyebiliriz. K katsayısının ortamın özelliğine bağlı bir katsayı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, birinci örnek sorumuzla devam edelim. Eksi 2 mikrokolombluk bir yük ile 6 mikrokolombluk bir yük arasında 20 santimetrelik bir mesafemiz varmış. Elektrik yüklü noktasal X ve Y cisimleri şekildeki konumlarında tutulmaktadır diyor. Buna göre X cisminin Y cismine uyguladığı elektriksel kuvvet kaç Newton büyüklüğündedir diyor. Gençler, formülümüz neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. Qx çarpı Qy bölü D kare şeklinde yazabiliriz bu sorumuzda. F eşittir diyorum. K'yı 9 çarpı 10 üzeri 9 alıyoruz. Mikrokolomb kullanılmış. Mikrokolomb burada da verildiği gibi 10 üzeri eksi 6 kolomba diyoruz. O zaman büyüklük bulacağım için eksiği almama gerek yok. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 diyorum. Y'nin yükü 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 kolomba dönüştürmüş olduk. Bölü d kare diyoruz. 20 santim 0,2 metre. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazıyorum bunda.
karesi. Buradan işlemleri devam ettirecek olursak 10 üzeri eksi 6'lar 10 üzeri eksi 12 yapar. Burada da artı 9'umuz var. 10 üzeri eksi 3 yapacaktır. 6 kere 2 12 çarpanımız var yukarıda. 9 çarpanımız var. Aşağıda 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. F eşittir diyorum. 12 ile 4'ü sadeleştiriyorum. 3 kaldı yukarıda. 27 çarpı eksi 2 yukarıya artı 2 diye geleceğinden yukarıda 10 üzeri eksi 1 kaldı. Kuvvetimiz 2.7 Newton diyoruz gençler. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. KL kürelerinin birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F'dir diyor. İletken küreler birbirine dokunup aynı uzaklığa konulursa birbirine uyguladığı kuvvet kaç F olur demiş. İlk durumda kuvvete F demişti. Bu F'yi yazıyorum. F dediğimiz şey nedir? K çarpı 4Q çarpı Q bölü D kare. Yine eksiği almadım. Büyüklüklerini kıyaslayacağım için. İkinci duruma geliyorum. Küreler birbirine dokunduğunda yük paylaşımı yapacaktır. Toplam yarıçapım 3R. 3R'de toplam yüküm artı 3Q. 3R'de artı 3Q varsa R başına X kadar yük düşer diyorum. Buradan X artı 1Q geliyor. Yani R başına artı 1Q yük düşecek. O zaman K'nın yükü artı 1Q, L'nin yükü artı 2Q olacaktır ikinci durumda. K çarpı 2Q çarpı Q bölü D kare ile kuvvetin ikinci durumdaki değerini yazabiliriz. İlk durumda 4Q kare K Q kare bölü D kareydi kuvvetimiz. Şimdi 2K Q kare bölü D kare oldu. Kuvvetimizin değeri 4'e F dersem 2'ye yarısı kadar olduğu için F bölü 2 derim arkadaşlar. İkinci soruyu da bu şekilde çözdük. Diğer sorumuz yüklü cisimler var. Yine 3 tane yüklü cismimiz var. Yalıtkan düzlemde şekildeki gibi sabitlenmiştir. X'in Y'ye uyguladığı kuvvet F olduğuna göre X ve Z cisminin Y cismine uyguladığı bileşke elektriksel kuvvet kaç F'dir diyor. X'in Y'ye uyguladığı kuvvet birbirlerini ittikleri için bu yönlü olacak. Buna F demişiz. F'yi yazıyorum. K çarpı Q çarpı 2Q bölü D kare. Diğer yükümüz yani Z, Y cismini çekecektir zıt yüklü oldukları için. Z'nin uyguladığı kuvveti de Fz diyelim. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü 9 D kare olacak. Yukarıdaki kuvvete F demişsek dikkat edin. Buradan 9'lar sadeleştiği için bu da yine F büyüklüğünde olacaktır gençler. Aynı yönlü iki tane kuvvet uygulanmış oluyor Y cismine. Toplamda Y'yi etkileyen bileşke kuvvetin 2F olduğunu söyleyebiliriz gençler. Evet. Dördüncü sorumuz. Eksi Q artı Q artı Q artı 4Q ve artı 8Q 5 tane yüklü noktasal cismimiz var. Eşkenar üçgen üzerindeymiş bunlar. Eşkenar üçgense şuraları 30, 30, 30, 30 şeklinde bölecektir. Artı Q yüklü cismin O noktasındaki artı Q yüklü cisme uygulanan elektriksel kuvvet F'dir diyor. Artı artı iteceğinden yukarıya doğru bir F kuvveti uygulanacaktır. Kenar ortayların kesim noktası olduğundan D'ye 2D, D'ye 2D, yine D'ye 2D diyebiliriz bu uzaklıklara. O zaman şu F kuvvetinin değerini yazacak olursam K çarpı Q çarpı Q bölü D kare kadardır. Buna F demişiz. O noktasındaki artı Q yüklü cisme diğerlerinin uyguladığı bileşke elektriksel kuvvet nedir diyor. Şimdi diğerleri dediğimiz için eksi Q'dan başlayalım. Bu tarafa doğru aynı büyüklükte olacaktır. Dikkat edin, K çarpı Q, Q bölü uzaklığı da aynı olduğu için D kare kadar kuvvet uygular. Bu F ile çekmiş oluyor. O noktasını şuraya çizeyim isterseniz daha rahat görelim diye. F kuvveti uyguladı eksi Q yüklü cisim. Artı 8Q yüklü cisim bunu itecektir bu tarafa doğru. Bunun uyguladığı kuvvet de K çarpı 8Q çarpı Q bölü 4 D kare olur. 8 4 sadeleştiğinden 2K Q kare bölü D kare geliyor. Yani bu F ise bu 2F kuvveti uygulayacaktır diyebiliriz. Diğer yükümüz artı 4Q artı artı iteceğinden bu da bu tarafa doğru bir kuvvet uygular. Artı 4Q K çarpı 4Q çarpı Q bölü 4 D kare uygulayacaktır. Dikkat ederseniz 4'ler gideceğinden F ile aynı büyüklükte olacaktır kuvvetimiz. O zaman aradaki açıya bakalım.
120 derece olacak. Aramızdaki açı şu açıdan bahsediyoruz. 60'a 60. Bunun tam tersi yöndeki ters açı olduğundan 120 oluyor. 120'nin özelliğini hatırlıyor muyuz gençler? 2F, 2F aradaki açı 120 derece ise kuvvetlerin bileşkesi birinin değerine eşit oluyordu. Artı Q dışındaki diğer kuvvetlerin bileşkesi dediği için cevabı 2F olacak diyoruz gençler. Evet arkadaşlar 5. örnek sorudayız. Artı Q yüklü cismin O noktasındaki eksi Q yüküne uyguladığı kuvvet F büyüklüğünde olduğuna göre O'daki eksi Q yüküne etkiyen bileşke kaç F olur demiş. Şimdi artı Q yükünün bu eksi Q yüküne uyguladığı kuvvetin yönü çekme kuvveti olduğu için kendisine doğru F kadarmış. Şöyle uzatalım şu kuvvetleri. Burası D kadarsa burası D kadar. Bu uzaklıklarda yine D kadar olacak. Kuvvetin büyüklüğü, F'nin büyüklüğünü K çarpı Q çarpı Q bölü D kare olarak yazabilirim. O zaman bunun uyguladığı kuvvete F demiş. Bununki kaç F olur bunu düşünüyorum. Diyorum ki K çarpı Q çarpı 10Q bölü D kare derim o zaman bunun kuvvetine. Bu F ise bu 10F olur. Aynı şekilde eksi 2Q'nun uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne bakıyorum. 2Q çarpı Q bölü D kare olacak. Bu F ise bu iki katı sevgili gençler 2F olur. Bu da K çarpı 14Q çarpı Q bölü D kare kadar kuvvet uygular. Bizim F kuvvetimiz K Q kare bölü D kare ise burası 14F olacaktır diyebiliriz. Artı olduğu için bu yönde bir çekme kuvveti uygulamıştı. 2F kuvvetinin yönü eksi eksi olduğundan itme kuvveti olacak. Bu tarafa doğru 2F. Artı 10Q'nun uyguladığı 10F çekme kuvveti olacak. Bu tarafa doğru 10F. Şimdi bu kuvvetlerin bileşkesini bulacağız. Şöyle düşünüyorum. Bu tarafa doğru 10F. 10F'e zıt yönde 14F. Bu tarafa doğru da 3F vardı. Bunların bileşkesi isteniyor benden. O zaman bunlar zıt yönlü olduklarından bu tarafa 4F kalır. Bir birim kare olduğu için kare oluşuyor. 3, 4, 5 üçgeni çıkıyor karşımıza. Cevabı 5F diyoruz gençler sorumuzun.
Evet, örnek 6, Q1 ve Q2 yüklerinin O noktasındaki artı Q yüküne uyguladıkları bileşke elektriksel kuvvet F olmaktadır diyor. Yüklerin oranını istemiş bizden. Şöyle düşünüyorum. Q2 yükü bu doğrultuda bir kuvvet uygulayabilir. Q1 de bu doğrultuda bir kuvvet uygulayabilir diyorum. O zaman F'i bileşenlerine ayırırken bu eksenler üzerinde bileşenlerine ayırabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle eğer Q2 yükü şöyle uzatalım. Birim kare şeklinde uzatıyoruz. Q1 yükü bu tarafa doğru bir itme kuvveti uygulayacak olursa Q2 de yukarı yönlü bir itme kuvveti uygulayacaktır. Şöyle düşünelim o zaman. Şu tarafa doğru bir F1 itme kuvveti uygulanıyorsa bu da 3 birim, bakın yukarı doğru 3 birim eklediğimde F'ye ulaşıyorum. Ucuca eklediğimde bunu vermesi gerekiyor çünkü şöyle 3 birimlik bir kuvvet alıyorum. Yukarıya doğru F2 kuvveti. F1'e kök 5 birim dersem F2 3 birim olmalıdır diyebilirim arkadaşlar. Bakın F1 ile F2'yi ucuca ekleyip topladığınızda F kuvvetini elde ediyorsunuz. Şöyle de yapabilirdik bunu gençler. Bileşenlerine ayırmada eksenlere paraleller çizerek diğer bileşeni buluyorduk. F'nin ucundan Q1'in eksenine paralel çizerek, aynı şekilde F'nin ucundan buraya paralel çizerek, diğer eksene paralel çizerek bu şekilde bileşenleri bulabiliriz gençler. Evet, bunları bulduktan sonra şöyle düşünüyorum. Kök 5'i oluşturan kim? Q1 K çarpı Q1 çarpı Q bölü, bakın aradaki uzaklığa kök 5 kadar. Kök 5'in karesi d kare olduğu için 5 yapar. <clears throat> Diğer kuvvetimiz F2, büyüklüğü 3. Bunu da yazıyorum. Q2 bir birim uzaklıkta bakın artı Q yüküne. Q2 çarpı Q bölü 1'in karesi 1. Buradan Q1 bölü Q2 oranını bulmak istiyorum. K'lar gider, Q'lar gider. Buradan da Q1 bölü Q2 oranı 5 kök 5, 5 kök 5 bölü 3 bulunmuş olur gençler.
Evet, bir not bilgiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Notla devam ediyoruz. Bu şekilde tavana asılmış M1, M2 kütleli Q1, Q2 yüküne sahip iki cisim için notumuz. Burada özellikle şu T1 ip gerilmesi ile ilgili bilgi vermek istiyoruz gençler. Q1 ve Q2 aynı cins olsun veya zıt olsun fark etmiyor, notumuz aynı. Diyelim ki bunlar aynı cins yüklü ve birbirini itiyorlar. F elektriksel yukarıya, F elektriksel aşağıya. Birbirine eşit büyüklükte kuvvet uygulayacağını söylemiştik bunların. Yükü çok olan daha çok itmiyordu. Hep eşit itiyorlardı bunlar birbirini. Şimdi dengeyi uyguluyorum iki yüke de. Diyorum ki yukarı yönlü kuvvetlerin toplamı aşağıya eşit olmalı. T1 artı F elektriksel eşittir. Ağırlığımız M1G artı T2'ye. Diğer yük için yazıyorum aynı şeyi. Yukarı yönlü kuvvetlerin toplamını aşağıya eşitleyeceğim. Yukarıya doğru T2 var. Aşağıya doğru M2G ağırlığımız var. Artı bir de F elektrikselimiz var. M1 kütleli cisminde aşağıya doğru M1G ağırlığını yazmıştık. Şimdi bu iki denklemi alt alta yazdık. Topluyoruz. Eşitliğin her iki tarafında bakın F elektriksel F elektriksel götürecek. T2'ler birbirini götürecek. İki denklemi alt alta topladığımda T1 ip gerilmesinin M1G artı M2G'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. O zaman tavana bağlayan ip gerilmesi T1 elektriksel kuvvetten bağımsız, elektriksel kuvvetten bağımsızdır. Ağırlıkların toplamına eşittir deriz. Ağırlıkların toplamına eşittir. Evet, yani şu tepedeki tavana bağlayan ip gerilmesinin her zaman M1G artı M2G'ye eşit olduğunu, bu kuvvetin elektriksel kuvvetten bağımsız olduğunu söyleriz her zaman için gençler, buna dikkat edelim. Evet, bununla ilgili bir sorumuz var. 7. örnek sorumuz. Aynı işaretli elektrik yüküne sahip 10 Newton ağırlığındaki X ve 20 Newton ağırlığındaki Y cisimleri yalıtkan KL ipleriyle şekildeki gibi dengedeyken iplerde oluşan gerilme kuvvetleri sırasıyla TK ve TL büyüklüğünde olmaktadır. X ve Y cisimleri arasındaki elektriksel kuvvet 5 Newton. Elektriksel kuvvetin 5 Newton olduğunu söylüyor. İp gerilmelerin oranı nedir demiş. Bakın arkadaşlar, 10 Newton ağırlığındaki X ve 20 Newton ağırlığındaki Y cismi diyor. Bu 10 Newton, bu da 20 Newton ise biz tavana bağlayan ip gerilmesinin ağırlıklar toplamına eşit olduğunu, elektriksel kuvvetten bağımsız olduğunu söylemiştik. O zaman 10 Newton artı 20 Newton'dan K ip gerilmesinin 30 Newton olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim L ip gerilmesine. Gençler <clears throat> bunlar birbirini itiyor mu, çekiyor mu? Aynı işaretli elektrik yüküne sahiptir dediği için bunların birbirini ittiğini söyleyebiliriz. Yani X cismi Y cismine aşağı yönlü 5 Newton'luk bir itme kuvveti uyguluyor. Bu F elektriksel, şu da ağırlığımız idi. Y cismine etkileyen aşağı yönlü kuvvetlerin toplamını yukarıya eşitleyeceğiz. Aşağıya doğru 5 Newton artı 20 Newton var. Yukarıya doğru da L ip gerilmesi var. O zaman 5 artı 20'den TL ip gerilmesinin 25 Newton olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. TK bölü TL oranı istenmişti bizden. TK bölü TL oranı K ip gerilmesinin sadece ağırlıkları toplamına eşit olduğundan 30 Newton olduğunu, L ip gerilmesinin de Y cismine etkiyen aşağı yönlü kuvvetler toplamını yukarıya eşitleyerek 25 Newton olduğunu söylemiştik. 5 ile sadeleştiriyorum. 6, 5 kalıyor. Cevabımız 6 bölü 5 olacak gençler. Evet, diğer bir notumuz tavana asılı X ve Y cisimleri birbirini itmişler. X ve Y aynı cins yüklüdür diyebiliriz birbirlerini ittikleri için. Şimdi böyle bir dengede kütleler oranı nedir? Bunu bulabilir miyiz? Diyorum ki şurası alfa, burası teta olsun. Burada tanjant alfayı yazıyorum. Tanjant alfa karşı dik kenarın yani F elektrikselin komşu dik kenar MXG'ye oranı. Buradaki F elektrikselleri aynı aldık çünkü en başta da söylediğimiz gibi yükler ne olursa olsun birbirine eşit oluyordu F elektriksel, çünkü K çarpı Qx çarpı Qy bölü D kare aralarındaki uzaklığı D alacak olursak şu uzaklığı bu kadar büyüklükteydi. İki yük de birbirine aynı büyüklükte kuvvet uyguluyordu. Şurada da tanjant teta'yı yazalım. Tanjant teta karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı MYG'ye oranı. O zaman bunları kıyaslayacak olursak tanjant alfa F elektriksel bölü MXG tanjant teta F elektriksel bölü MYG'ye eşitti. Bakıyorum bu iki denkleme. Diyorum ki F elektrikseller aynı. O zaman Alfa büyük teta ise açı ile kütlenin ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman alfanın teta'dan büyük olduğunu söylüyorsam x'in küçük olduğunu söyleyebilirim y'den. Aynı şekilde teta büyüktür alfa diyorsa gençler, teta büyük alfa diyorsa teta'nın büyük olması y'nin kütlesinin küçük olduğunu söyler bize. Şu eşitliği yazabiliriz gençler. Teta eşittir alfa diyor ise bu da kütlelerin eşit olduğu anlamına gelecektir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bunu şöyle de düşünebiliriz. Aynı kuvvet itiyor dedik. Yükleri aynı kuvvet itiyor. Aynı kuvvet ittiği halde neden teta daha büyük? Yani neden daha uzağa gidiyorum? O zaman daha hafifim şeklinde düşünebilirim. Yani teta'nın büyük olması y'nin hafif olduğu anlamına gelecektir şeklinde de yorumlayabiliriz gençler bu tip soruları. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Son örneğimiz X ve Y cisimleri verilmiş. Elektrik yüklü noktasal X, Y cisimleri ipek iplerle asılarak serbest bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır diyor. X, Y cisimlerin ağırlıkları sırasıyla bunların oranı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Aşağıya doğru GX, aşağıya doğru GY ağırlığım var. Bu tarafa doğru F itiyorsa bu tarafa doğru da F itmiştir diyebilirim. Şöyle uzatacak olursak burası tanjant 53, burası tanjant 37'yi yazacağız. Tanjant 53 karşı bölü komşu GX, tanjant 37 karşı bölü komşu G, Y. Evet, burada tanjant 53 ve tanjant 37 değerlerini tanjant 53 sin 53 bölü cos 53'tü. Yani 0,8 bölü 0,6'dan 4 bölü 3 deriz. Tanjant 37 tam tersi. Yani 4 bölü 3'ün 3 bölü 4'e oranı. Bu tarafı da birinciyi olduğu gibi alıyorum. F bölü GX. Diğerini ters çevirip çarpıyorum. GY bölü F oluyor. Birinciyi olduğu gibi aldım. İkinciyi ters çevirip çarptım.
Buradan F'ler birbirini götürdü. GY bölü GX oranını bulmuş olacağız. Bu taraftan da birinciyi olduğu gibi alıp ikinciyi ters çevirip çarptığımda 16 bölü 9 geliyor. Ne? GY bölü GX oranı. Bizden istenen neydi? GX bölü GY oranıydı. O zaman bizden istenen sonuç GX bölü GY oranı 9 bölü 16 olacak diyoruz gençler. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.